10. sınıfta YKS senden ne ister? 10. sınıf olan öğrencilerimizden çok fazla soru geliyor bu noktada. Hocam ne yapabilirim? Çok hızlı mı çalışmam lazım? Az mı çalışmam lazım? Bana bir yol haritası çizer misiniz? Plan programlar düzenler misiniz? Gibi çok fazla istek geliyor. Bu konuyla ilgili en azından şöyle genel çerçeve olabilecek birkaç şeyden bahsedelim istedim hep beraber. Evet, ilk olarak şunu söyleyebiliriz ki 10. sınıfta yapman gereken en önemli şey nedir? Sınavın doğasını anlamak. YKS dediğimiz sınavın TYT ve AYT denen iki kulvardan oluştuğunu bilmek ve TYT dediğimiz kısmın daha çok 10. sınıf, AYT dediğimiz kısmın ise daha çok 11. sınıftan oluştuğunu bilmek gerekiyor. Hal böyle olunca o zaman şu anda sence en iyi yapılabilecek şey nedir? Hocam madem ben 10. sınıfım ve bu sınavın ilk ayağını genellikle 10. sınıf oluşturuyor, o zaman ben şunu yapsam nasıl olur? Bu senenin konularını aynı sınava hazırlanıyor gibi bitirsem. Nasıl acaba? Hocam konuyu çalışsam ama detaylı. Gerekiyorsa YouTube'dan veyahut hocalardan, özel derslerden biraz daha takviyelerle çalışsam, ardından soru bankalarımdan sorularımı çözsem, gerekiyorsa küçük 10. sınıf branş denemelerinden de denemelerimi atsam ve bu şekilde 11. sınıfa gitsem, 11. sınıfta da yine aynı şekilde 11. sınıfı kendi sınıfında halletsem ama sınav formatıyla, hem böylelikle okuldaki notlarım yükselse ve OBP'de güzel bir başarı elde etsem, aynı zamanda dolu dolu altyapıyla, temellerle üniversite sınavı hazırlık sürecine yani 12. sınıfına girsem diyorsan bence çok mantıklı bir şey söylüyorsun. O zaman bizim yapabileceğimiz en mantıklı şey şu anki dönemdeki dersleri en iyi şekilde yapabilmek. Ama bunu da nasıl? Sınav formatıyla yapabilmek. Eğer ki bunları gerçek manada sınav formatında biraz önce söylemiş olduğum gibi konu ama detaylı MEB kazanım testleri, soru bankaları, denemeler şeklinde götürebiliyorsan emin ol zaten bu süreci 12. sınıfa geldiğinde çok büyük bir altyapıyla gitmiş olacaksın. 12. sınıfta sınava çalışmaya başlayanların söylemiş olduğu tek şey keşke 10. sınıftan adam akıllı çalışmaya başlasaydım. Çünkü şöyle oluyor. 10. sınıftan başlayanları görüyorlar. 10. sınıf TYT, 11. sınıf AYT, bunları hallediyorsun ya, işte 12. sınıf şu. İkisini birleştir, yoğun şekilde soru bankası ve denemelerden sorularını çöz ve sınava hazırlan. Kendini aşırı derecede yüksek voltajlarda zorlamak yerine 10. sınıftan güzel bir yol haritası çizerek en azından hem şu anki ortalamanı hem de üniversite sınavında çok güzel bir altyapıyla kaydetmiş, ilerlemiş olursun diyorum. Bunlarla ilgili plan programlar noktasında da eğer ki video istersen bunları da yorumlar kısmına ekleyebilirsin. Görüş, öneri, isteklerini ben oradan kontrol edeceğim. Kendine çok çok iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Tabii bir sonraki video için de kanala abone olmayı unutma. Hoşça kal.